Harika, ben de sizi bekliyordum. Nerede kaldınız böyle?
Ben bu adamı görmüştüm ama nerede?
Ayinimiz böylece sona erdi. Şimdi herkes bir adım öne gelsin. Çünkü bizim beşiği sallamamız gerekiyor. Buyurun lütfen. Gelin hanım, Bayan Rata hala gelmedi. Beşiği kim sallayacak? Az önce birazdan gelecek demişti.
Ben sallarım.
Peki. Gelin hanım, şimdi elinizi öne uzatın ve beşiği güzelce sallayın.
Kimdi bu adam?
Bayan Batiye kesinlikle haklı. Sultan hayatta değil. Ve bu da bunun en büyük kanıtı.
Aman Allah'ım. Bu olayla ilgilenen komiser işte. Burada ne işi var?
Bir bebeği doğurmuş olmak önemli değil. Asıl bir bebeği bakıp büyüten annesidir. Ve hiçbir anne hiçbir zaman ona verilen sorumluluklardan kaçmaz. Ben de bu yüzden kaçmayacağım.
Ne? Sultan mı? Sultan yaşıyor mu?
Evet, yaşıyor. Gerçekten yaşıyor. Madhu bizim buna inanmamız için her şeyi yaptı. Sultan yaşıyor dedi ama biz inanmadık.
Ve Sultan'ın planladığı her şey kusursuz şekilde işledi.
Efendim, emin misiniz?
Evet Joshi, sesini kulaklarımla duydum ve bundan gayet eminim. Ve yarın kesinlikle festivale de gelecektir. Çünkü ben de orada olacağım. Sultan hep bizden iki adım önde oldu. Ama artık sıra bizde. Madhu Sultan'a o festivale benimle birlikte geleceğini söylemişti. O yüzden bütün adamlarınızın gözü mutlaka üstümde olsun. Yanıma yaklaşan herkesi çok dikkatli izlesinler. Böylece sultanı yaklaştığı an yakalarsınız. İşte bu kadar basit. Onu ölü ya da diri yakalamanız lazım.
Merak etmeyin efendim. En azılı ve en tehlikeli suçlu bile yakalanıyor. Onun da artık vakti geldi. Merak etmeyin efendim. Bu artık kişisel bir mesele oldu.
İster kişisel olsun, isterse genel, yarın bitmek zorunda. Mutlaka bitmeli.
Evet.
Sultan, gel bakalım.
Aman Allah. Arkey Sultan'ın yaşadığını biliyor. Plan tamamen ters tepti.
Hayır, bu mümkün değil.
Kendi kulağımla duydum Sultan. Arkey o polise söyledi. Yarınki olay senin için tamamen bir tuzak.
Madhu, nasıl, nasıl yaptın, nasıl kandırdın beni? Arkaya gerçeği nasıl söyler? Beni aldatmasının bedelini ağır ödeyecek.
Sultan beni dinle. Bence şu anda en iyisi planı unut ve bir süre gizlen lütfen. Durum iyice ciddiye bindi Sultan. Bizi her an yakalayabilirler.
Ben korkmak nedir bilmem Dipali. Bir korkak gibi saklanacak değil. Verilen karar değiştikten sonra neye yarar? Madhu benim saplantım. Ve bu saplantı yarın mutlaka bir sona ulaşacak. Planım biraz değişecek, o kadar.
Ne? Nasıl değişecek?
Bu kardeşimle, yani üvey kardeşimle benim aramda. Bu konuyu aramızda halledeceğiz.
Sultan sen... Alo?
Yarın festivalde hazır ol Arkey. Yarın yepyeni bir destan yazacağız. Sultan'la Arkey'in nasıl savaştıklarını bütün dünya canlı izleyecek. Bunu herkes yaşayacak. Sen yarın öleceksin. Ve ben Madhu'yla birlikte yepyeni bir hayata başlayacağım.
Madhu?
Anne?
Madhu? Ne, neler oluyor böyle?
Anne, sakin ol. Açıklayabilirim.
Evliliğini resmen çocuk oyuncağına çevirdin. Ya birbirinize deli gibi aşıksınız ya da... Kızım neler oluyor?
Anne, Sultan yaşıyor.
Ne?
Evet. Gel otur, her şeyi anlatacağım.
Yani sence bu şartlarda onu yakalarlar mı? Her şey yoluna girebilir mi diyorsun? Hayır Madhu. Olmaz. Kızım bu çok tehlikeli, görmüyor musun?
Ben de Arkey'e bunu anlatmaya çalışıyorum. Sultan'ın hayatta olduğunu öğrendik. Polisten yardım istedik. Artık onu polis yakalayacak. Bize ulaşmasına fırsat vermemeliyiz. Çok kalabalık olacak. Ya bir terslik olursa?
Bir şeyin farkında mısın kızım? Sultan'ı yakalayabilmek için seni yem olarak kullanıyorlar.
Merak etme. Ben hiç korkmuyorum anne. Umrumda da değil. Çünkü Sultan bana zarar vermez. Bana zarar vermek isteseydi binlerce fırsatı vardı. Onun benden tek istediği buradan onunla gitmem. Beni korkutan tek şey var. Arkey'in kurduğu tuzağı fark edip ona bir kötülük yapmak istemesi. Hep bundan korkuyorum anne. Baştan beri tek endişem bu. Hala da öyle. Ya bir şeyler ters giderse, Sultan bir fırsat yakalarsa? Çünkü o bunu istiyor anne. Arkey'i öldürmek istiyor. Onu anlatmaktan yoruldum. Ama beni bir türlü dinlemiyor.
Dünyada hiçbir erkek eşinin sözünü dinlememeye cüret edemez. Bu eceline susamak olur.
Anne, siz de mi korkuyorsunuz?
Annem yapmayın dese onu dinleyecek misin sanki? Bir işe yarar mı bu? Hem madem yapacaksın, ona neden soruyorsun?
Şşt! Karıcığım, bir çocuğun annesinden öğrenecekleri bitmez değil mi? Anneme baksana. Sen de ondan bir şeyler öğrenebilirsin. O bana çok güveniyor ve o hiçbir şeyden korkmuyor. Haksız mıyım? Artık korkmuyorsun değil mi?
Anne?
Madhu, annen çok daha büyük ve tehlikeli savaşlar gördü. Artık içinde korkuya en ufak bir yer olduğunu sanmıyorum. Yanılıyor muyum? Söyleyin. Yarın festivale gelirken size tavsiyem mutlaka sarı renkli bir sarı giyin. Sarı size çok yakışacaktır. Geliyorsunuz değil mi?
Evet, geliyorum.
Anne, ama...
Karıcığım, o senin annen, unutma. Baban izin vermediği için sana ancak korkarak dokunan kadın o. Bunu sakın unutma. Biz onunla neler başardık? Balraj'ın planlarına bile geçit vermedik değil mi? Sultan bizim için çocuk oyuncağı. Yalan mı anne? İşte bak, annen gülümsedi. O sultan olabilir ama bizim de annen gibi bir silahımız var. Değil mi?
İkiniz de delirmişsiniz.
Sizden dua almak istiyorum. İçim ancak öyle rahat eder.
Allah işlerini rast getirsin. Ben gidiyorum.
Anne, resmen ona destek oluyorsun. Aklını mı kaçırdın?
Madhu, Arkey haklı canım. Sultan öyle sıradan bir adam değil ki. Peşine bir iki tane polis takıp yakalayın diyemeyiz. Ellerinden kurtulmayı başardığı anda hayatınız boyunca tehlikede olursunuz. Madhu, Sultan normal bir insan değil. Onun gibi bir adama normal birine davranır gibi davranamazsın. Arkey'in seni ne kadar sevdiği ortada. Ona güvenmen gerekiyor. O seni her türlü kötülükten koruyacaktır. Bir anne kızını bir adama emanet ediyorsa o zaman o adama gerçekten güveniyordur.
Şu ana kadar Arkey'e inancım bir an bile eksilmedi. Ben artık gidiyorum.
Anne, sık sık gelin. Burası Madhu'nun evi biliyorsunuz.
Artık annem de seni haklı görüyor. Bu iyi bir fikir duyar. Senden nefret ediyorum.
Ben de senden.
Hadi anne.
Aferin Madhu. Benim istediğim de buydu. Hiçbir şey olmayacak. Ne sana ne de bana.
En azılı suçlu bile yakalanıyor. En tehlikeli olan bile enseleniyor. Ve onun da artık vakti geldi.
Bu oyun yarın bitmeli.
Madhu bırak kolumu.
Bugün bir şansın var. Ve sana da bir şans vermek istiyorum. Ya şimdi kocanla birlikte buradan gidersin ya da bir daha bu evden içeri adımını atamazsın. Seçim senin, istediğini yap. Veda mı? Yeni sayfa mı?
Hayır!
Ne? Ha, hayır. Ne oluyor? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kim? Sen, sen kimsin? Sen misin? Karıcığım ne oldu? Söylesene, kabus mu gördün? Ne oldu? Anlatsana.
Kapa çeneni, yat ve uyu.
Sen de uyu. Ne uyuyorsun ne de beni uyutuyorsun. Yat.
Alo.
Bu saatte aradım ama yardımın gerekiyor Dipti. Yarın bana...
Ben yarın orada olmak istemiyorum Sultan.
Bu ne demek biliyorsun değil mi Dipti? Bana son anda ihanet ettiğinin farkında mısın?
Sultan lütfen beni biraz anlamaya çalış. Bir plan yaptık ve benim hayatım da tehlikeye girdi. Sen Madhu'yu alıp buradan gideceksin. Peki bana ne olacak? Arkey planına yardım ettiğimi er geç öğrenecek.
O zaman bana neler yapacak düşünsene. Seni polisten sakladığım bile duyulduğu zaman.
Dipali, Arkey bunu ancak iki yolla öğrenebilir. Bir, sen şu anda benimle böyle konuşurken o da arkanda durmuş seni dinliyorsa. Ya da iki, Madhu'yu kaçırmama yardım ettiğini söylersen. Anladın umarım.
Ona senden önce ben kendimi ihbar ederim o zaman.
Hiç durma Dipali, hemen yap. Ama ona haber vermeden önce bavulunu toplamış ol. Çünkü Arkey sonradan toplanman için sana süre verir mi bilemiyorum. Zorla belanı arama Dipali. Başına öyle bir bela gelebilir ki hayatın tamamen yerle bir olur. O yüzden dikkatli olmanı öneriyorum. Şimdi dinle. Yarın ne yapacağını söyleyeceğim.
Madhu, baksana. Bana hala kızgın olup olmadığını merak ettim.
Çok kızgınım. Sonuçta boşanıyoruz. Bunu aklından çıkarma. Ama her şey yoluna girmişti.
Kızgınsın. Hem de hala çok kızgınsın. Dur bir dakika. Nereye gidiyorsun? Banyoda mı uyumaya karar verdin? Yanıma gelmeyecek misin?
Hayır. Sen uyuyana kadar banyodayım.
Allah'ım, vahşi kedi.
Bu senin ayrı kalacağımız son gece. İyi geceler demek için aradım seni. Yarın bu saatlerde beraber olacağız. Buradan ve herkesten uzak. Madhu, neden hiç konuşmuyorsun? Ağlıyor musun? Yoksa heyecandan titriyor musun? Benim inadımdan mı ürktün? Kocan istediği kadar uğraşsın, yine de seni hiçbir yerde bulamayacak. Hem zaten onun yanında olmanı, sana sahip olmayı hak etmiyor. Kader bizi kesinlikle birbirimize yazmış Madhu.
Sende kaderi değiştirecek ne güç var ne de cesaret.
Neden vaktini harcıyorsun? Kendine zarar veriyorsun Sultan.
Aa, bir anda kardeşimin sesini duymak da var. Keyfin nasıl? Ölmediğim için çok bozuldun mu?
Evet. Daha çok kendime kızıyorum. Seni öldürmediğim için. Sana aramızdaki farkı söyleyeyim abi. Aslında çok basit. Sen acımasız, ruh hastası bir pisliksin.
Asıl pislik olan sensin. Bense...
Hayır. İkimiz de pisliyiz. Bunu kabul etmelisin. Sonuçta ikimiz de aynı aileden geliyoruz. Bu gerçeği hazmetmek senin için çok uzun sürdü. Ve ne sorun yaşadıysak hep bunun yüzünden. Madhu seni değil beni sevdiği için delirdin, öyle değil mi? Biliyorsun Madhu seni değil beni seviyor, hem de deli gibi. Çok yazık. Çok yazık.
Ah!
Çok kızgınsın herhalde. Ama sana tavsiyem bu öfkeni bir şekilde yenmeye bak. Çünkü gerçek değişmeyecek. Ha, gerçeği zorlarsan bak o zaman kaderin değişir işte.
Sen ne zamandır gerçeğin dilinden konuşur oldun? Çok komik. Senin hayatın senaryolardan ibaret. Ve her senaryo er geç küçük değişikliklere uğrar. Hatta bazen filmin yazıldığı gibi bitmediği de olur.
Senaryo çoktan değişti Sultan. Ve başını yazan da sendin. Ve sonu da benden. Sen artık ölü bir adamsın. Ölü kalman senin için en iyisi. Yoksa olmayan hayatınla ilgili dosyayı büyük bir zevkle ben açacağım Sultan. Seni yargılayıp ölüm fermanını vereceğim. Benden kurtulamazsın. Bu söylediklerim sana yeterli olmuştur herhalde. İyi uykular. İyi geceler. Güzel uyu. Ben gökteki bir yıldızım ve sen bana ulaşamazsın. Çok uzaktayım.
Saçmalamayı kes artık.
Kimse, kimse seni benden alamaz Madhu. Söyle Madhu. Sen yalnız benimsin. Sadece benim.
Arkey, ben yalnız seninim. Sadece sana aitim.
Evet, çıkıyoruz. Bir saate kadar orada oluruz. Evet, anlaştık. Aa, teyze, herkes hazır değil mi?
Doğrusunu istersen bilmiyorum. Bu evde bir şeyler olup bitiyor ama anlamıyorum. Herkes canının istediğini yapsın.
Sultanınız geliyor. Yolu, yolu açın, yolu açın. Hanımlar kollayın kendinizi. Aman Allah'ım. Karıcığım lütfen. Ben geldim. Ama sen başkasını arıyorsun. Diğer herkes nerede? Kilden çanağı getirin. Sultan onu kırmaya hazır. Karıcığım şuna baksana.
Allah aşkına sürekli böyle ucube olup duruyorsun. Kendini her dakika rezil etmen şart mı?
E, bitti, bitti.
Bittu Rishabh'ı bir ara konuş istersen.
Nasılım? Söylesene.
Aa, teyze. Ha, aa, arıyorum, arıyorum.
Ee, çok iyi olmuşsun. Ara onu. Hadi ara.
Hemen şimdi arıyorum.
Anne, sultanlara benzedim mi?
Hı. Evet, evet.
Bittu, kolundaki o saati çöpe at. Beni on dakikada bir arayıp rahatsız etmenden bıktım artık ve şimdi sana kızacağım.
Patron, sadece hatırlatmak için aradım. Yani bir saate kadar mahallede olmalıyız. Çünkü festival...
on dakikaya kadar geliyorum. Sen herkesi oradan kovala. Bugün bu evde yalnız olmak istiyorum. Kimse ayağımın altında kalabalık etmesin. Söyle herkes gitsin, tamam mı?
Tamam patron.